Herhangi bir mekanda çalıştığınızı düşünün ve bir gün o mekanda biriyle tanıştınız. Zamanla bu tanışıklık saplantılı bir ilişki haline dönmeye başladı. Peki siz bu saplantılı ilişki karşısında nasıl davranırdınız? Merhaba arkadaşlar. İzlediğim bu bölümünde ben yer almak istedim. Çünkü uzun zamandır beni bu kadar etkileyen bir dizi izlememiştim. Baby Reindeer dizisi Netflix'in uzun süredir yaptığı en iyi işlerden biri olabilir. Baby Reindeer oldukça hassas ve kırılgan noktalar barındırıyor. Bu yüzden bu bölümü çekmeden önce üzerine çok düşündüm ve e, dizinin teması da alanım olmadığından kaynaklı çok keskin görüşler içermeden tamamen kişisel görüşlerime yer vererek bu bölümü sizlere aktarmış olacağım. Öncelikle dizinin çıkış noktasına değinecek olursam, gerçek bir hikayeden uyarlanan bir İngiliz draması olan bu dizi hem dizinin senaristi hem de başrol oyuncusu olarak karşımıza çıkan Richard Gadd tarafından yıllar önce tek kişilik bir komedi oyunu halinde Fringe Tiyatro Festivali'nde izleyicilere sunuldu. Bu festival sonrası bu oyun birçok ödül aldı ve Netflix de bu oyunu bir diziye çevirmeye karar verdi. Bu hikaye bize bir diğer tanık olduğumuz Fleabag oyununu hatırlattı. Bu oyun zamanında Phoebe Waller tarafından tek kişilik gösteri biçiminde sunulup daha sonrası ise diziye dönüşmüştü. Fakat Baby Reindeer'a baktığımız zaman bu dizinin başrol oyuncusunun hikayenin birebir yaşayanı olarak karşımıza çıkması aslında büyük bir cesaret göstergesi. Hikayenin konusuna değinecek olursam eğer, komedyenlikte kariyer yapmak isteyen Donnie Dunn karakteri aynı zamanda bir barda barmenlik yapmaktadır. Bir gün o bara Marta isminde bir kadın gelir. Marta'nın sessiz ve üzgün duruşu Donnie'nin dikkatini çeker. Marta'ya bir çay ısmarlar ve bunun sonucunda da aralarında saplantılı bir ilişki doğar. Gel zaman git zaman derken Marta her gün bara gelmeye başlar ve her geldiğinde Donnie'ye farklı şeyler anlatır. Kendisinin çok ünlü bir avukat olduğunu söyler fakat çay içmeye bile parası yoktur. Donnie zamanla bu durumdan rahatsız olmaya başlar ve Marta hakkında araştırma yapmaya karar verir. Marta'yı stalklamaya başlar ve bu stalklamanın sonucunda da Donnie Marta üzerinden kendiyle ilgili travmaları, korkuları ile yüzleşmeye başlar. Bu kısımdan sonra söyleyeceklerim spoiler içerebilir. Diziyi henüz izlemeyenler burada ara verebilirler. Dizinin ilk üç bölümüne baktığımızda dizinin ilk üç bölümünde Donnie ve Marta'nın karşılıklı stalklamalarına tanık oluyoruz. Daha sonra Marta tarafından bu stalklamalar taciz boyutuna dönüşüyor. Hatta bu taciz karşısında Donnie'nin tepkisiz kalıp polise gitmemesi beni aşırı derecede rahatsız etmeye başlamıştı ve Marta'ya karşı oldukça öfkelenmiştim. Daha sonrasında dördüncü bölümle itibaren dizinin en karanlık bölümlerine doğru girmeye başlıyoruz. Hatta buraya geçiş yapmadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Benzer travmalara sahip olan insanların bu diziyi izlemeden önce dizi hakkında bilgi edinmelerine Sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü tetikleyici unsurlar barındırabilir. Dördüncü bölümle birlikte Donnie'nin yaşadığı taciz ve tecavüz olaylarına tanık oluyoruz ve aslında neden Marta'ya engel koyamadığını buradan da anlayabiliyoruz. Marta hakkındaki yaşanmışlıkları biz yedinci bölümde, yani dizinin son bölümünde doldurmaya başlıyoruz. Bu dizide gördüğüm üzere belirli travmalara sahip olan insanlar birbirlerini fark edebiliyorlar. Marta ve Donnie de travmaların yarattığı boşlukları birbirleri üzerinden gidermeye yönelik eylemlerde bulunuyorlar. Bu boşluktan kasıta örnek verecek olursam eğer, Donnie karakterine baktığımızda sevgiye ve ilgiye ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Bu eksikliği Marta ile gidermeye çalışıyor. Marta da Donnie'nin bu durumunun farkında olup onun ihtiyaçlarına yönelik eylemlerde ve söylemlerde bulunmaya çalışıyor. Bu duruma örnek verecek olursam eğer, Donnie hikayenin başından beri bir kimlik karmaşası yaşıyor ve Marta da Donnie'ye erkeksi söylemlerde bulunarak heteroseksüel yönünü yüceltip Donnie'nin bu durumdan memnun olmasını sağlıyor. Bir başka örnek ise Donnie stand-up gösterisinde izleyici üzerinden istediği tepkiyi bir türlü alamıyor. Marta onun stand-up gösterisine katılıyor. Bu gösteride bir kahkaha sesi yükseliyor ve Donnie onun Marta olduğunu görüyor. Marta'nın kahkahası ile birlikte diğer izleyiciler de gülmeye başlıyor ve Donnie Marta sayesinde görünebilir hale geldiğini düşünüyor ve ister istemez bu yaşadığı olumlu duygular Marta'ya bağlanmasına sebep oluyor. Bu bağlanmadan Donnie'nin memnun olmasının farkına varan bir kişi vardı. Bu kişi de Donnie'nin sevgilisi konumunda olan Terry'nin dikkatini çekiyor. Terry'den çok kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum. Terry, Donnie'nin trans bireylerin yer aldığı bir ilişki platformunda tanıştığı trans bir kadın. Aynı zamanda da bir terapist. Donnie Terry'den çekiniyor ve onunla dışarıda görünmekten korktuğu için kimsenin olmadığı ya da Donnie'yi kimsenin tanımadığı yerlerde görüşüyor. Zamanla bu ilişki biçimi de dediğim gibi Terry'nin dikkatini çekiyor ve Terry Donnie hakkında bir tespitte bulunuyor. Ve hikayenin sonuna doğru baktığımızda da biz bu tespitin doğrulanabilir olduğunu görüyoruz aslında. Bu ilişkide Marta tarafından yaşadığı tacize rağmen Donnie'nin işine gelen bir şeyler vardı. Marta ile Donnie'nin benzer bir yalnızlığa sahip olduğunu görebiliyoruz. Donnie, Marta'nın ona attığı ses kayıtlarını kategorize ederek her gün onu dinlemeye başlıyor. Bu dinlemede bir analiz yaptığını görüyoruz. Bu durum onu analiz etmesinden ziyade kendisini bilme isteğinden kaynaklanabilir. Bir yandan rahatsız olup bir yandan ona çekildiğini hisseder. Dördüncü bölüm itibariyle tacize ve tecavüze uğradığı itirafı ve ailesiyle yüzleşmesi onu bir nebze olsa rahatlatmış gibi gözükse de kendinden nefret etmeyi sevmeyi sürdürecektir. Son olarak da şunu eklemek istiyorum. Benim için dizi oldukça sert bir diziydi. İzlerken birçok noktada Gerildim ve diziyi devam edemeyeceğimi düşündüm. Özellikle başrol oyuncusunun hikayenin aynı zamanda birebir yaşayanı olması gerçekten de hayret verici ve bir yandan da üzücü bir durumdu benim için. Bu tarz travmalara sahip olan insanlarla empati yapmak çok zor gerçekten de. Fakat bu tarz güzel projeler sayesinde yaşadıkları duygulara bir nebze de olsa tanık olabiliyoruz. Projeksin ailesi olarak diziyi çok beğendik. Dizinin birçok dalda aday gösterileceği ve Emmy ödülünün kesin olduğu söylemler arasında ve alacağı ödülleri merakla bekliyoruz. İzlediğim bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Bizlere izlediğiniz için teşekkür ederiz.